But when he was in Monaco, you could see.
Il y aura sans doute des regrets après ce
When he was in Monaco, you could see he was very grounded and he has the footballing.
Sahaya inse de Fransız oyuncu Mbappe'nin ilgisini pek çekemedi. Katar emiri set çekerek önüne geçmesini engelledi. Macron'un Katar'daki halleri dev finale damga vurdu. Dünya Kupası finalini penaltı atışları sonucu Arjantin'e kaybeden Fransa'da maç sonu büyük üzüntü hakimdi. Yıkılan isimlerin başında da hat-trick yaparak mavileri ayakta tutmaya çalışan Kylian Mbappe geliyordu.
But when he was in Monaco, you could see he was very grounded and he has the footballing culture and that he loves to play.
Tribünde büyük heyecan yaşayan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, karşılaşmanın bitiş düdüğüyle birlikte sahaya girerek oyuncuları teselli etmeye çalıştı.
He just wants to play too as well. And you gotta have that. If you have that, those are the great ones. Messi was the same. But when he was in Monaco, you could see he was very grounded and he has the footballing culture and that he loves to play.
Mbappe'nin yanına giden Macron, yıldız futbolcuya bir şeyler söyleyerek ayağa kaldırmaya çalıştı.
He just wants to play too as well. And you gotta have that.
Ancak Mbappe'nin umursamaz tavrı dikkat çekti.
If you have that,
Macron'un yapamadığını ise Arjantin kalecisi Martinez yaptı. Madalya töreni sırasında da Mbappe'ye sarılmaya ve konuşmaya çalışan Macron, Fransız yıldızın ilgisini çekmeyi yine başaramadı. Dünya Kupası'nın gol kralı Mbappe'nin Macron'un bunaltan ilgisi karşısında oradan uzaklaşmaya çalıştığı görüldü. Kupa seremonisi öncesi FIFA Başkanı Infantino, Macron'u protokolde öne çıkması için yanına çağırdı. Katar Emiri El Sani bu duruma itiraz ederek Macron'un önünde yürümesine izin vermedi. Şaşkına dönen Macron ve Infantino'nun yüz ifadeleri kameralara yansıdı. Macron, törenin ardından Fransa milli takımının soyunma odasına da indi.
J'ai rêvé des millions de Français qui pensaient cela, et encore aujourd'hui, ils ont livré.
Futbolculara duygusal bir konuşma yaptı, kendilerinden başka hiçbir takımın iki kez geriden gelerek kupaya bu kadar yaklaşamayacağını söyledi.
Et vous avez fait rêver des milliards de gens qui ont regardé ce match. Parce que vous avez fait ce match du grand. Il y aura sans doute des regrets après ce match.
Ancak futbolcular yine kayıtsız görünüyordu. Macron, sosyal medyadan paylaştığı bu anlarda da futbolculardan hiçbir tepki alamadı.
Vous savez qu'on est deux qui n'ai pas trop de regrets. S'il vous plaît, écoutez-moi bien.